Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna da hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün böyle Japon balıklarımız var. Yeni aldık bunları bu şekilde evimize. Böyle ufak balık videoları için. Böyle size de onları göstereyim. Arkadaşlar Japon balıkları önceden de böyle fanus içinde besliyordum. Bu şekilde. Ama fanusta temizlenme falan işi biraz zor olduğu için böyle hem de biraz sayıyı da arttırmak amaçlı böyle bir şey yaptık. Burada iki tane midye, bunlar şu anda duruyor. Biraz suları da az zaten. Bunları koymaya karar verdiğimde şey yapacağız. Burada gördüğünüz gibi bir tane de bizlere vatosumuz var. Vatos için de çok sıkıntılı oluyordu bu fanus. Sağa sola yapışamıyor. Temizlesin diye vatos aldık. Şimdi böyle olunca 2-3 günde bir temizlemek gerekiyor fanusu. Kullandığımız renkler renkli, yemlerin de renkli olmasına zorunlu olarak şu şekilde. Bakın böyle yaptığında neredeyse içi böyle çok pis bir görüntü kaplıyor. Şey, renksiz yeme geçtik. Şöyle renksiz yem aldık. Bir onu deneyeceğiz. Önceden şöyle renkli yemler kullanıyorduk. Renkli yemler olunca fanus da rengini değiştirmeye başladı. Bakalım böyle iki tane daha balık aldık. 5 balığımız oldu toplam totalde. Size de bunları böyle paylaşmak istedik. Şimdi bunları da burada aşıladık. Yem verdim. Bunlara da aynı zamanda bunlara da bu şekilde yem verdim. Fanus falan yıkadığım için biraz fanus önü böyle şey böyle ıslaklı ıslaklı duruyor. Japon balığı evlerde ısıtıcı olmadan normal ev sıcaklığında bakılması çok kolay olan bir balık olduğu için Japon balığını tercih ediyorum arkadaşlar evde bakmayı. Kardeşimin de hoşuna gidiyor. O yüzden de biraz bakın şu an gördüğünüz gibi yemiyor arkadaşımız. Onda biraz kabızlık olabilir. Biraz kalçada şişlik var. Bakalım inşallah bir sıkıntı yaratmaz. Şimdi bunlar üretilmesi çok kolay balıklar değil. Zaten biraz da boylanması gerekiyor üretmek için. Zaten üretmek amaçlı almıyoruz. Böyle güzel görüntü olsun. Bu şekilde. Belki buna çok ufak bir hava motoru da takılabilir. Ama gerek yok. Suyunu şu raddeye tuttuğumuz takdirde gerek kalmıyor. Şimdi evde olduğu için videoyu çekerken mümkün olduğunca az kısık sesle konuşmaya çalışıyorum. Ve sesli ortam muhabbet kuşlarına alışmışım. Sürekli cik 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 cik. O yüzden böyle video çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Normalde Japon balıkları taş sever. Zaten bu akvaryumun dibinde gördüğünüz gibi rengarenk taşlarla dolu. Bu taşları dibine yayacağız. Yani bu sefer midye sayısını da biraz azaltacağız. Şu iki tane büyük midyemiz var. Bir de arkaya böyle boydan güzelce bir sıralarız. Ön taraf full taş olur. Arkası full midye olacak şekilde. Hem balıklarımız rahat eder hem de vatosumuz biraz daha artık düz cama yapışır. Onun için yapışması kolay olur. Bu şekilde arkadaşlar böyle kısa da bir video olacak. Japon balıklar işte turuncu oluyor. Yani Japon kökenli balıklar. Hatta sazan kökenli diye bir sazanla Japon aynı aileden pullu balıklardır. Böyle kuyrukları falan biraz daha şekilli. Japon balıklarının normalde balon gözleri oluyor işte. Burnu sevilenler falan oluyor. Cikletlerden biraz ayrı bir tür ama Japon balığında hani burnu tepelisi falan oluyor. Aslan başlar falan var. Buradaki gördüğünüz iki balığımız aslanbaş.
Bunlar böyle beyazlı sarılı. Bunlar da ikisi de düz normal standart turuncu Japon balıkları arkadaşlar. Bu şekilde. İki tane siyah gelebilir belki ileride. Bakılabilir. Böyle siyahlı, ben siyahlar daha çok hoşuma gidiyor. Kardeşim böyle sevdiği için. Siyah alınca garip kaçıyor herhalde. Ona biraz garip geliyor balıklar. Baksanıza nasıl yiyor arkada. Bayağı da canlılar, güzel, kuyrukları falan da çok güzel. İşte karnını görmedim. Onu sadece kabızlı kabız mı acaba? Karnı ondan mı yoksa yavrulama falan olur mu ama çok erken daha. Böyle herhalde yavrulama falan olmasın. Büyük ihtimal bir kabızlığı, bir rahatsızlığı var. Tüp müp de çıkarmamış. İnşallah kaybetmeyiz. Bakalım bu şekilde. Böyle 4 dakikalık 5 dakikalık bir video oldu. Biraz daha muhabbet uzatmak gerekirse şu anda gerek yok arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız daha çok balık videoları gelir. Böyle kısa böyle klasik ufak bir video yaptım. Yani iki tane yeni balık aldık. Balık aldık diye de gelir büyük ihtimal bunda. Hadi bakalım. Siz keyifli günler. Kendinize iyi bakın. Şöyle bir genişçe fotoğraf alayım. Kanala abone olun. Like atmayı unutmayın. Daha çok balık videosunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi günler dilerim.